Ne buyurmuş aleyhissalatü vesselam? Kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyyeti. Hepiniz çobansınız ve sürünüzden mesulsünüz. Bak burada hiç istisna ne yapmadı? Koymadı. Küllüküm, hepiniz. Ra'in, çobansınız. Ve kullukum mes'ulun an ra'iyyeti. Ve hepiniz güttüğünüz sürüden sorumlusunuz. Yani burada tabii efendim çoban misalini veriyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü çoban yani aslında saflığın, temizliğin, berraklığın da bir ifadesidir. Yani davarlarını alır, he, sürülerini alır, dağlara çıkar, meralara çıkar. Yani o hay- otlattığı hayvanlar arasında ne yapmaz? Bir ayrım gözetmez. Yani o yesin bu yemesin demez de nerede böyle güzel efendim yoncalar, yeşillikler, otlar bulursa, değil mi? O meralara doğru hayvanlarını salar, onları oraya yayılmasını temin eder. Hepsi yesin, hepsi içsin, hepsi doysun. Onları efendim uçurumdan varsa öyle bir tehlike, değil mi? Ne yapar? Oradan düşmelerine engel olmaya çalışır. Yani onları korur. Onları kurttan, kuştan, tehlikelerden, değil mi? Onlardan ne yapar? Korumaya çalışır. Akşama, akşam olunca da hepsini, davarlarını bir tane bile bırakmamacasına, kenarda, köşede, dışarıda bırakmamacasına hepsini alır, tekrar getirir, ağıla onları yerleştirir. Dolayısıyla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de yani demek kullukum ra'in, hepiniz çobansınız ve küllüküm mes'ulun an ra'iyyeti, ve sürünüzden mesulsünüz diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Tabi hadis-i şerif devam ediyor. Burada da buyurdu ki el imam ra'in, imam çobandır. Ve mes'ulun an ra'iyyeti, maiyetinden, yönettiklerinden sorumludur. Başında olduğu halktan sorumludur. Ve raculu ra'in fi ehlihi, erkek de efendim ailesinin çobanıdır. Yani aile reisi, değil mi? Evde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki ve raculu ra'in fi ehlihi, erkek de nedir? Ailesinin çobanıdır. Ve huve mes'ulun an ra'iyyeti, o da aile efradından sorumludur. Demek mesul, sorulacak. Ya eşinden sorulacak. Çoluğundan çocuğundan sorulacak. Onlardan mesulsün. Onların dininden, diyanetinden, yani onların midelerinden nasıl mesulsen, onları yedirmekle, içirmekle mükellefsen, onları aç açıkta bırakmaman gerekiyorsa, nasıl ki zahiren, madden, onların efendim yemesiyle, içmesiyle, giymesiyle he, ilgileniyorsan, onların batınlarıyla da, onların manevi taraflarıyla da ilgilenmen lazım. Onları manen de aç bırakmayacaksın. Bu yönden de demek ki neyiz? Mesulüz. İşte erkek de efendim ailesinden mesuldür. Aile efradından demek sorumlu olacak. Vel mer'etu ra'iyetün, kadın da çobandır. Fi beyti zevciha, kocasının evinin çobanıdır kadın da.
Ve mes'uletun an ra'iyyetiha, o da sürüsünden mesuldür. O da çoluğundan çocuğundan mesuldür. Bakın evin çobanı kadın. Yani yuvayı kim yapar? Dişi kuş yapar denir değil mi? Yuvayı dişi kuş yapar. Sadece tabii buradaki mana evin temizliği, yemeği, çamaşırı, bulaşığı manasına değil. Elbette onlar da var. Elbette temizler, yemeğini yapar, çoluğun çocuğunun efendim karnını doyurur. Ama bir de yani evi idare bakımından manen, değil mi? O yumuşaklığıyla, o merhametiyle, o geniş gönüllülüğüyle eşini kapıda karşı, güler yüzle karşılayıp yine ertesi gün işe güler yüzle uğurlamasıyla, yani toparlayıcı olma bakımından yine yuvayı ne yapar? Dişi kuş yapar denilmiştir. Onun için bakın demek ki erkeğe görev düşüyor ama kadına da görev düşüyor. Dolayısıyla hepsi demek ki yani kullüküm ra'in, hepiniz çobansınız buyurulurken hakikaten herkesin neyi var? Bir mesuliyeti var. Ve bakın hatta diyor ki hadis-i şerifin sonunda da vel hadimu ra'in fi mali seyyidihi. Hizmetkar da efendisinin malın, malının çobanıdır. Ve mes'ulun an ra'iyyetihi, yani o da sürüsünden sorumludur buyuruluyor. Ya öyle ya şimdi hani bir yerde çalışıyorsun, sana bir yer, bir bölüm efendim teslim edilmiş veya bir tezgahta çalışıyorsun veya bir bölümün idaresini sana vermişler. Ha işte sen de o sana kim verdi? Patron verdi, iş sahibi verdi. Veya efendime söyleyeyim oranın müdürü verdi mesela o işi. İşte sen de oranın çobanısın. Mesulsün. Onlar sana emanet edilmiş. O bölüm sana emanet edilmiş. Hıyanet edemezsin. Ondan sorulacaksın. Yani zayi etme lüksün demek ki yok. Mevla Teala Celle Celaluhu her bir ellerimize mesul olduğumuz hangi mesele konu varsa o konudaki mesuliyetimizi en güzel şekilde yerine getirmeye Rabbim Celle Celaluhu cümlemizi muvaffak eylesin inşallah. Bizlere verilen emanetleri muhafaza edebilmek nasip eylesin. Evet, tabi emanet de geniş bir kavramdır. Yani bir mal, bir mülk, bir servet emanet edilebilir. Bir makam, bir mevki emanet edilmiş olabilir. Yani çoluk, çocuk, hanım, değil mi? Bunların hepsi hatta bizlere Mevla'nın bahşettiği uzuvlar da nedir? Birer emanettir. Hepsini, bütün emanetleri yerine göre kullanmak ve asla ihanet etmemek, hıyanet etmemek Rabbim Celle Celaluhu cümlemize nasip eylesin inşallah.